Tamam.
Sayın izleyiciler, Kilis İl Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu pandemi sürecinde aile eğitimleri programımıza hoş geldiniz. Bugünkü yayın konuğumuz Kilis İl Vaizimiz Sayın Hasan Meşe. Kendisiyle beden emaneti ve beden sağlığını koruma sorumluluğu hakkında konuşacağız. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Hocam, emanet nedir?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tabi konumuz bedenin Rabbimizin bir emaneti olması hasebiyle e, emanet kavramını ele almamız gerekiyor. Öncelikle emanet nedir? Emanet bir kişinin bir kişiye herhangi bir malı vesaireyi teslim edip geçici bir süreliğine ve teslim alınan kişi tarafından da korunması gereken, zamanı geldiğinde de verilmesi gereken şeye denir. Bizim de bedenimiz emanet olduğu için Rabbimiz Azze ve Celle zamanı geldiğinde bizden istediğinde biz de o emaneti hakkıyla vermemiz gerekiyor.
Hocam, İslam dininin korumayı amaçladığı beş temel unsur nedir?
Dinimizin korumayı amaçladığı beş esas var. Bunlar canın, malın, aklın, neslin ve dinin muhafazasıdır. Ee, bu beş esas arasında bir tanesi de canın korunması olduğu için Rabbimizin bize vermiş olduğu bu beden aslında emanettir. Biz ona bizim malımız gözüyle değil de bir gün bu emaneti sahibine iade edeceğiz. Sahibine iade edene kadar da hakkıyla korumayı, onun e, hifz-i muhafazasını iyi bir şekilde yapmayı, gerek beden olarak, gerekse bunu kötü şeylerden korumak, gerekse de hastalıklardan korumak olarak bizim e, bunu yapmamız gerekiyor. Dinimizin de üzerinde durduğu esas üzere bizim de bu şekilde adım atmamız gerekiyor.
Sayın Hocam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beden emanetiyle ilgili duası var mıdır?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize e, bedenin emanet olduğunu, dolayısıyla onun için de ayrıca dua etmemiz gerektiğini aslında göstermiş oluyor. Tabi duası var. Şöyle bir dua. Allah'ım senden e, afiyet, dünyada da ahirette de afiyet isterim. Allah'ım canım, ailem, dinim, dünyam ve malım için senden af ve afiyet isterim. Ya Rabbi kusurlarımı ört, ayıplarımı ört, beni korkulardan emin kıl.
Ya Rabbi, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden beni koru, altımdan gelecek tuzaklardan da azametine sığınırım diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duası var. Buradan da anlıyoruz ki beden bize emanettir. Bu emaneti de biz aciz olduğumuz için kendimiz koruyamayacağız. O zaman bizim sahibimiz olan, o bedenin de sahibi olan Allah Azze ve Celle'den onu afiyette bırakmasını talep edeceğiz, isteyeceğiz dualarımızda, namaz, namaz sonraları, tesbihatlarda ve daha başka zamanlarda dualarımızda.
Sayın Hocam, beden sağlığını koruma, koruma sorumluluğunu nasıl yerine getirebiliriz?
Evet, beden sağlığını korumamız e, öncelikle maddi temizlikle olur. Zira kirlilik, e, mikroplar, hastalıklar bu kirlilikten, bedeni korumamaktan, bedeni temizlememekten meydana geldiği için bizim öncelikle temizliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Hele bu salgın sürecinde bu daha ön plana, temizliğin önemi daha ön plana çıkıyor. Ancak Rabbimiz Azze ve Celle ayet-i kerimelerde temiz olanlara e, kendilerini sevdiğini ifade ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Şüphesiz ki Allah tevbe edenleri ve temizlenenleri sever buyuruyor. Ee, Ashab-ı kiramdan bir kısım istinca yapıyorlar. Af buyurun, taharet. Tabi taharette o zaman taşla da olur. Ama onlar suyla taharet alıyorlar o zamanlar. Günümüz şartlarına baktığımızda bize biraz tuhaf geliyor ama e, şartlar gerektiğinde öyle de oluyor. Onlar taşla değil de suyla taharet alıyorlar. Bunun üzerine ayet-i kerime iniyor. Rabbimiz buyuruyor ki o mescitte bazı adamlar var. Onlar temizlenmeyi seviyor. Allah da temizlenenleri seviyor diye ayet indiriyor. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gelip kendilerine soruyor. Siz ne yaptınız da Allah Azze ve Celle sizden böyle söz etti? Ya Resulallah, biz taharet aldığımızda suyla taharet alırız. Şimdi Rabbimiz vurgu yapıyor. Aynı şekilde e, ikinci inen vahiyde ve thiyâbeke fetahhir Müddessir suresinin dördüncü ayet-i kerimesi, kendi elbiseni temiz tut. Rabbimiz burada önce ve thiyâbeke diyor, nesneyi önce getiriyor. Arapçanın kurallarına normalde önce yüklem gelir, sonra nesne gelir. Ancak Rabbimiz önemine vurgu yapmak için önde getiriyor. Aynı şekilde gusül farz gerekli hallerde. Abdest namaz için şart. Namaz kılmak farz. Ancak abdest olmadığında o namazı kılmak haram oluyor. Dinimiz bu kadar önem veriyor. Aynı şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam temizlik imanın yarısıdır buyuruyor. Ee, eğer siz Sizden biriniz elinde bulaşık kokusu olduğu halde yatarsa ve uyandığında kendisine bir hastalık isabet ederse kimseyi kınamasın kendisinden başka. Demek ki yemekten sonra elleri yıkamak gerekir. Nitekim aynı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri yıkamadadır buyuruyor. Neden? Zira o elde kalan artıklar, artıklar, yemek artıkları bir fiziki bir değişimden sonra mikroplara dönüşüyorlar ve hastalığa sebebiyet veriyor. Biz dinimizin bu temizliğe yaptığı vurguyu iyi kavrarsak o zaman bedenimizi korumuş oluruz. Neden? Çünkü hastalıklar mikroplardan meydana geliyor. Nitekim şu anda dünyayı kasıp kavuran mikrop da e, o koronavirüs de bir mikrop. Ve bunlar temizsizlikten meydana gelir. E, o zaman bizim yapmamız gereken şey abdestli namazlarımızı kılmak. Namazı kıldığımızda abdestimizi almış oluyoruz. Gusül gerektiğinde guslümüzü almak, yemekten önce ve sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine uyarak e, elleri yıkama, gerekli hallerde kirlendiğinde aynı şekilde elleri yıkama. Biz dinimizin bu gereklerini yerine getirdiğimiz vakit e, Rabbimizin izniyle inşallah e, biz beden sağlığını korumuş olacağız. Zira Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bedenin sadece şey e, bedeni korumakla kalmadığımızı, ahireti de koru, koruyacağımızı bize şu hadisiyle dile getirmiş oluyor. İki kabrin yanından geçiyor mezarın. Diyor ki şu anda bu kabirde yatanlar iki şeyden dolayı azap görüyor. Bir, af buyurun idrar damlalarından sakınmadıklarından. İkincisi kovuculuk yaptıklarından. Demek ki o idrar damlalarından sakınılmadığında kişi kabir azabı görüyor. Yani dünyamızı düzelttiği gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın emirleri, Rabbimizin emirleri ahiretimizi de düzene sokmuş oluyor. Bu şekilde bedenimizi koruduğumuzda, e, afiyete bıraktığımızda Rabbimizin emanetine o zaman sahip çıkmış oluruz.
Hocam, yeri gelmişken dünyayı etkisi altına alan koronavirüs için Allah'ın dediği olur deyip de kendimiz önlem almasak bir sorumluluk, e, ne gibi sorumluluklarımız olabilir?
Evet. Tabi bunun şu anda adı, bu salgının adı koronavirüstür. Başka zaman gelir, adı başka bir şey olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında mesela taun diye bir karın ağrısı, bir hastalık çıkıyor. Salgın karın ağrısı o. Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam O taunun bulunduğu bölgeye eğer oradaysanız çıkmayın buyuruyor. Orada değilseniz de oraya, yani gidecekseniz taunun, vebanın olduğu bölgeye, salgının olduğu bölgeye gidecekseniz de gitmeyin buyuruyor. Demek ki bizim tedbiri almamız gerekiyor. Ashab-ı kiramdan bir tanesi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Tabi devesini getirmiş. Deveyi bağlamadan soruyor. Ya Resulallah, ben devemi bağlayıp da mı tevekkül edeyim, yoksa bağlamayıp da mı tevekkül edeyim? Zaten Allah koruyor. Ee, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam "Aqilha ve tevekkel" buyuruyor. Deveni bağla, ondan sonra tevekkül et. Bize burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış oldu? Tedbiri göstermiş oldu. Önce tedbir. Aynı şekilde Rabbimiz ayet-i kerimede Nisa suresinde وَخُذُوا حِذْرَكُمْ, siz de ihtiyatla tedbirinizi alın buyuruyor. Tedbirsiz, tedbirli kader ve tedbirsiz kader olur. Eğer biz tedbirimizi almışsak, ona rağmen geldiyse sorumluluğumuz yok. Ama tedbiri almadıysak o zaman sorumluluğumuz var. Şu, şöyle bir örnek verebiliriz. Kişi mesela trafikte elli ile gitmesi gereken yerde yetmiş ile seksen ile gider de Allah muhafaza birisine çarparsa bu kasta benzer ölüme girer. Bu kişi sorumludur. Ancak elli ile gitmesi gereken yerde elli ile gittiği halde birisine çarptıysa Allah muhafaza bu hataen öldürmeye girer. Dolayısıyla kendisi günahkar olmaz. Kefaret olarak iki ay on gün oruç tutar ama günah yok ve herhangi bir sorumlu olmaz. Neden? Çünkü o tedbiri, tedbirle hareket etmiş ve sonucunda da e, kendi sorumlu olmamış. Demek ki biz de zaten bu salgın herkesi yakalayacak, herkes bir şekilde geçirecek bunu. E, Allah takdir ettiyse olur deyip de tedbirimizi almazsak o zaman tedbirsizlik yaptığımızdan dolayı sorundan sorumlu oluruz. Nasıl? Bizde varsa karşıya geçtiyse o zaman biz ne yapmış olduk? Karşıdakinin hakkına girmiş oluruz. O zaman demek ki Allah takdir ettiyse zaten olur demek doğru bir şey değil. Elbette ki Allah takdir ettiyse olur. Ancak ondan önce bizim yapmamız gereken Rabbimizin emrettiği, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emrettiği bir şey var. O da tedbir. Tedbirimizi alacağız. Ondan sonra geldiyse amenna, o zaman takdirdir. Rabbimizin takdiridir. Ona da sabretmek gerekiyor. Onun sonucunda da inşallah şehitlik sevabı vardır.
İnşallah Sayın Hocam. Sayın Hocam, e, koronavirüs gelmişken salgın hastalıklar hakkında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin farklı bir sözü, e, bir uyarısı var mıdır?
Evet. Tabi e, az önce de ifade ettiğimiz gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında bir taun oluyor. E, Ayşe annemiz radıyallahu anha rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bu taun yani veba salgını soruyorlar. Ya Resulallah bu neyin nesi? Medain denen yerde böyle bir şey çıkmış. Kasıkta vuruyor. Şimdiki koronavirüs gibi, kovid on dokuz salgını gibi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu Allahu Teala'nın dilediğine göndermiş olduğu bir azabıdır. Ancak bu müminler için rahmettir. Yani kafirler için azap, müminler için rahmettir. Şartlı. Nasıl? Eğer mümin bunun Allah'tan olduğunu iman eder, buna inanırsa ve sabrederse, e, bulunduğu yeri de terk etmezse ve mükafatını da Allah'tan beklerse, bundan dolayı ölürse ona da şehit benzeri sevap vardır buyurur Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam salgınla ilgili bir e, hadisi, salgından söz ediyor. Demek ki müminler için rahmettir. Ha, rahmetse gelsin, biz de koronavirüs olalım mı diyeceğiz? Tabii ki hayır. Yine tedbirimizi alacağız. Ona rağmen geldiyse yerimizi terk etmeyeceğiz. E, bedenimizi muhafaza edeceğiz. Çünkü konumuz da zaten öyle. Bedenimiz Rabbimizin bir emanetidir. Biz o bedeni e, muhafaza etmekle sorumluyuz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın uyarısı var mı? Uyarısı da tabii ki yine başka zaman sorduklarında bu taun, salgın nedir diye Allah'ın bir azabıdır diyor. Ee, eğer bulunduğunuz yerde varsa ayrılmayın oradan. Eğer gideceğiniz yerde varsa da gitmeyin. Yani karantinayı, karantina uygulamasını aslında bin dört yüz yıl öncesinden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanlığa göstermiş oluyor. Sadece Müslümanlara değil, insanlığa göstermiş oluyor. Uyarısı var. E, demek ki eğer bulunduğumuz yerde varsa orayı terk etmeyeceğiz. E, gideceğimiz yerde varsa da oraya gitmememiz gerekiyor. E, ki Rabbimizin vermiş olduğu bu beden emanetini sahibine, yani Rabbimize verene kadar sağlıklı bir şekilde e, vermiş olalım.
Evet Sayın Hocam. Sayın Hocam, hadis-i şeriflerde mahşer günü beden emanetinden hesaba çekilmeden Rabbimizin huzurundan ayrılamayacağımız söylenmiş. Hesabı kolay verebilmemiz için ne yapmamız gerekir?
Evet.
Tabi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam e, mahşer günü insanoğlu beş şeyden hesaba çekilmeyince Rabbinin huzurundan ayrılmaz buyuruyor. Allah-u Teala'nın huzurunda hesapta tabii ki e, ameller salih değilse çetin olur. Allah muhafaza. Rabbimizden hesabımızı kolay yapmasını niyaz ediyoruz. Orada Rabbimiz Azze ve Celle e, ömrünü nerede tükettiğini, gençliğini nerede yıprattığını, malını nereden kazanıp nereye harcadığını ve bildiklerinden amel edip etmediğini soracak. Şimdi ilk olarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği ömrünü nerede tükettiğinden. Bu bedenimizi nasıl? Bedenimizi bu gözlerimizle Kur'an mı okuduk? Bu dilimizle Kur'an mı okuduk? Bu kulaklarımızla e, ayetleri, hadisleri mi dinledik? Yoksa müzik mi dinledik? Yoksa gıybet mi dinledik? Haram mı dinledik? Ya da bu gözlerimizle e, helale bakacağımıza güzele bakmak sevaptır. Hangi güzel? Meşru güzel. Mesela Kur'an'a bakmak sevaptır. Ama nazarı haram, bir kadına bakmak haram, namahreme bakmak. E, biz namahreme baktığımızda veyahut da dilimizle Allah'ı tesbih edeceğimize, zikredeceğimize, sövdüğümüzde ya da birisinin gıybetini yaptığımızda ya da yalan konuştuğumuzda biz ne yapmış oluruz? O emanete sahip çıkmış olmayız. Rabbimizin vermiş olduğu emanete hıyanet etmiş oluruz. Zira Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Bizi kulluk, kendisine kulluk için yarattığına göre bu bedeni de o kulluk için bir araç olarak vermiş. Nitekim bu beden ahirete değişecek. Rabbimiz cennete gidenlere yeni bir beden verecek, güzel bir beden, cehenneme gidenlere yeni bir beden verecek, çirkin bir beden, Allah muhafaza. O zaman bu beden bir araçtır, Rabbimizin emanetidir. Rabbimizin emanetine de nasıl sahip çıkabiliriz? Ee, onun ibadetlerini yerine getirmekle, maddi ve manevi temizlikleri yapmakla bu bedenin emanete iyi sahip çıkmış oluruz. O zaman da inşallah hesabımız kolay olmuş olur.
Evet hocam. Toparlayacak olursak, bedenimizi hastalığa yakalanmaktan ve zararlı maddelerden koruduğumuzda emanete sahip çıkmış olur muyuz?
Evet. Ee, tabii başta maddi temizlikten söz ettik. Elbiseni temizle Rabbimizin emri.
Necasetten vesaireden, sonra abdest, gusül, bunlar hep maddi temizlik. Ancak dinimiz bizden manevi temizliği de istiyor. Bunlarla sadece kalmayacağız. Yani biz bedenimizi maddi olarak temiz tuttuğumuzda bu bedeni e, emanete tam sahip çıkmış olmayız. Neden? Bu e, biz insanoğlu sadece et ve kemikten, kandan müteşekkil değiliz. Bizim bir de ruhumuz var. İnsanın bir beden yönü var, bir de ruh yönü. Beden yönünün maddi temizlik, onu yaptık. Bir de ruh yönü, o da manevi temizlik. Onu da yapmak gerekiyor. Manevi temizlik nasıl olur? Günahlardan tevbe etmekle, günahlardan sakınmakla olur. Nitekim başta da okuduğumuz bir ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ buyuruyor. Şüphesiz ki Allah tevbe edenleri, çokça tevbe edenleri seviyor ve temizlenenleri seviyor. Önce Rabbimiz manevi temizliği söylüyor, sonra maddi temizliği. Manevi temizlik faizden, kumardan, içkiden, zinadan, hırsızlıktan, yalandan, büyü, sihirden, adam öldürmekten, gıybetten, hasetten, nefretten ve daha diğer bütün günahlardan insan tevbe edecek ve kendini muhafaza edecek. O zaman Allahu Teala'nın emanetine tam sahip çıkmış olur. Maddi temizliğimizi yaptığımızda e, beden maddi temizlik bir kısmını, bir kanadı takmış oluruz. Manevi temizliği de yaptığımızda diğer kanatla beraber o zaman insan uçabilir. O zaman emanete tam sahiplik etmiş oluruz. Rabbimiz Azze ve Celle ne zaman tamam derse, bu şekilde e, görevlerimizi yapmışsak o zaman Rabbimize e, rahat bir şekilde Ya Rabbi emanetin burada alabilirsin diyebileceğiz. Yani lisan-ı halimiz bunu söyleyecek. Rabbim e, emanetini tam bir şekilde hem maddi temizlik hem manevi temizlik yaparak emanetine tam bir şekilde sahip çıkanlardan eylesin. O şekilde emaneti teslim edenlerden eylesin hepimizi.
Hocam Allah razı olsun. Bu değerli bilgileriniz için teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Amin cümlemizden. Ben teşekkür ederim.
Sayın izleyiciler, bir pandemi sürecinde aile eğitimleri semineri programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka programımızda farklı konu ve konuklarla buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.